Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir, bir, bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone ol ve yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen arancası Özcan Deniz'in harika fotoğrafını sizin için videomu da düzenledim Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. kalın